Buyurunuz hocam. Efendim, ee, i̇lk dinleyicimizin ikinci sorusu vardı. Dedi burada bir Kur'an kursu var dedi. Bir dedi hanım da gelip gidiyor. Beş vakit namazını kılıyor. Fakat birisini de dinliyormuş dedi. E, bu dedi Kur'an-ı Kerim falan okuyor dedi. O dinleniyor hoca. İşte ödülere faydası yok diye dedi. Hediye etmiyormuş. Annesi babası da, tabi. Fakat bir vermiş. Ne yapmış falan. İşte e, Kur'an kursundaki hoca da anlatmış falan. Dinlemeyince gelme artık demiş falan. E, bu şimdi dedi kursa da gelmiyor falan dedi. Bizimle de görüşmek istiyor. E, acaba görüşebilir miyiz? Görüşür müyüz falan şimdi hani de o kadar anlattım. E ikna etmeye çalıştım falan yok. Yani hidayeti veren Cenab-ı Hak. Doğruyu söylersin, önüne korsun, kitap da versin, gerisi kendisine aittir, tercih kendisine aittir. Çünkü kalpleri değiştirme yetkisi Allah Teala'dan başka da kimsede yok. Allah Teala peygamberlerine vermemiş bunu. Hani bazen diyorlar işte biz e, radyoyu dinleyerek böyle hidayete kavuştuk namaza gördük. O Allah-u Teala radyoyu yani burayı vesile kılmıştır. Yoksa veren Cenab-ı Yoksa kimse kimsenin kalbine müdahale edemez. İnsan evladına bile söz geçiremez. Mümkün değil. Öyle olsaydı Adem Aleyhisselam oğlu Kabil'e, Nuh Aleyhisselam oğlu Kenan'a ve Peygamber Efendimiz'e amcası Ebu Leheb'e değil mi? Hatta meşhur hadise sık sık anlatıyoruz. Bilal medine, de, bir adı Habeşi radıyallahu anh Medine Emine vere Mescid-i Nebi'de elini kaldırmış oynuyor falan. Hazreti Ömer demiş ne yapıyorsun demiş. Her ya Resulullah Efendimiz orada sana ne? demiş mescid senin mi? Peygamberimiz gidiyor ya Resulullah diyor. Böyle böyle diyor elini kaldırmış oynuyor. Ben diye böyle söyleyince bana da sana ne? Mescid senin mi dedi. Resulullah Efendimiz geliyor. Diyor ki ya Bilal seni böyle neşelendiren surura kark eden nedir? Oynatan nedir? Diyor ki ya Resulullah allah Teala sana her güzelliği ihsan etmiş. Ama bir şey vermemişti diyor. Peygamber biliyor. Maça çıkması için oradan teşrif edip soruyor. Ne vermedi Cenab-ı bana diyor. Kalplere müdahale edilsen de değil. Öyle olsaydı diyor. Bütün Haşim'i oğullarının hepsine hidayet verirdin. Amcana da verirdin. Ama diyor senin elinde değil. Amcan Ebu Talip için çok dua ettin ama Allah-u Teala sen karışma dedi sana. Doğru söylüyorsun dedi. Ama dedi hidayet Cenab-ı Hakk'ın elinde olduğu için benim gibi Habeşli olan ve kölelikten azat olmuş birisine Hidayet nasip etti. Iman verdi. Hem de en çok sevdiği peygamberine beni diyor hesap yaptı. Söyler misin ya Resulallah ben oynamayayım da kim oynasın? Oynayabilen buyurdular. Hakkındır. Oynayabilen hakkındır. Dolayısıyla mesela dinleyicilerimizden de bazen mesela öyle şeyler de benim de asabım olsun diyor. Mesela birisiyle münakaşa ediyor. Ondan sonra gel diyor sen diyor hoca yar arıyor. Buna diyor bir ispat ediver falan. Allah Allah ben ispat merkezi miyim? Telefon açık şu anda herkes dinliyor sizi evet. hocam. Şunu, Değil mi? Şunu bir dövüver. <gülüyor> dövüver <gülüyor> Dedim biz ikna merkezi falan değiliz. Mesela şeyde maille de geliyor. İşte diyor tü, e, Türkiye gazetesindeki yazınızda böyle işte onun kaynağı ne? Halbuki kaynağı oradan işte mektubat demiş. Mektubattaki hadis şerif onun kaynağı soruyor falan. Ve mehri sünnet alimleri kitaplarını almış olduğu hadis-i şeriflerin hepsi sahiptir. Yani İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin veyahut İmam-ı Hazretleri kitabına aldığı hadis-i şerifi yani Osman Ünlü gibi bir adam hesaba mı çekecek? Hani tercüme ettiler diye ihya'yı. İşte bu hadis-i şerifin kaynağı bulunamadı. Yani son hakikati öğrenince ben onları okuyunca çok sinirleniyorum. Zaten bunlar tam sopalık. Sen kimsin ya? Kaç Şimdi, tane hadis-i şerif biliyorsun? Mesela bir ee, tam bilmasa da e ki bir, bir hadis-i şerif veya başka bir bilginin kaynağını soran edepsizdir. Edepsizdir tabii. Yani o zata sen kimsin bir kere? Değil mi? Hadi diyelim ki kaynağı zaten yazıyor orada da sen yok. zaten onu bile göremiyorsun. Hadi bildin diyelim. Sen, ne ne yapacaksın? Sen kimsin? Kaynağa mı yapıyorum. ulaşabileceksin? <gülüyor> Okuyabileceksin. Hadi <laughs> söz konusu değil. Dolayısıyla e, dolayısıyla e, yani bir kimseyi ikna etmek için falan uğraşmaya gerek yok. Uğraşmaya gerek yok. Eğer e, mesela e, yapabilirse ben gideyim onunla konuşayım. Konuşsun kitap versin. İslam'a ve mektubatı versin. Mektubatı okursa, önce anlamıyorum diyecek. Diyor ki sen okursan, devam edersen değişirsin. Orada okur, eğer samimi ise okurken, okurken, okurken şey olur. Tamam olan bana Hazretlerine birazcık muhabbeti düşerse, orada feyiz almaya başlar. Feyiz almaya başlayınca o donmuş olan beyni aklı, hafızası bir karışır. Der ki ya o hoca böyle diyor, o profesör böyle diyor. O böyle diyor, o böyle diyor falan derken orada okumaya devam edince ha ehl-i e Sonra Saadet-i Ebediye'ye geçer. Mesela işte de Hakkı yayınlamış olduğu Faideli Bilgiler kitabı. orada çok güzel aynı şekilde izah edilmiş. Orada bilgileri de var. Ama o noktaya önce gelmesi lazım. Yani görüşsün ama kendisi anlatmasın kendisi devreye girmesin. E çünkü bakıyoruz böyle. Ben ona dedim ki o bana dedi ki ben ona dedim ki o bana dedi ki. E, yani horoz dövüşü bir şey, bir şey olmaz. Son sonunda yani. çıkmaza giriyor. Sonunda çıkmaza <gülüyor> giriyor. <gülüyor> bir, bir, şey deme. Bir şey deme. Ben anlamıyorum. Bak bu kitapta yazıyor buyur dersin. Efendim okumazsa beni ilgilendirmez. Ben ahirette mesuliyetten kurtulurum. Yarın ahirette ona hesaba çekilirse. Şimdi zaman zaman ekranlara falan çıkarttıkları böyle bir... E, kendisi tefsir profesörü diye takdim ediyor tefsirleri falan var. Zındığın birisi var. Prof, ilahiyat profu. İşte ana söylemiş bunu. Memlekete gitmiş. Annesini defnediyorlar. Oradaki imamlar falan da toplanmış. Bu demiş ki işte defnedirince demiş Kur'an okuyun falan. Niye demişler? Demişti de, gömdük ya. anam öldü. Yani, anam öldü işte falan. İyi de demişler. sen diyorsun ki faydası olmaz. Faydası şey diye yapalım. Hocam. <gülüyor> tamam mı? <laughs> Seni sen bildik ya. Anasını <laughs> okutturamıyor. Tamam mı? Ya. Hem diyor ki bunun faydası olmaz. Hem oradakilere bunlar böyle zındık. Böyle zındık. Yalan, riya. Ondan sonra. E din düşmanlığı var zaten. Evet din düşmanlığı var. İlahiyat kimliği ile din düşmanlığı yapıyor. E, ee, Allah-u Teala muhafaza buyursun. Şimdi efendim delili var mı? Ya peygamberimize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kabrin yanından geçerken bir Fatih'e üç ihlas okuyup oradakiler hediye edilirse, birçok aynı şekilde kabre ziyarete gidildiği zaman şu sure okunursa ve hatta ev e, Sekerat-ı Mevt halindeki aynı şekilde hastanın yanında Yasin-i Şerif okursa susuzluğa kalmış olarak gidecek. Hadis-i Şerifler'de bildirilmiş bu. E bu adamlar bu zındık adamlar, onun okuduğu, e dinlediği hoca dediği e ilahiyatçı zındığın teki. Bu hadis-i zaten inanmıyor. E Peygamber Efendimiz'e inanmayan kimseyi nasıl dinliyorsun sen? Değil mi? İşte İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi İslam alimlerin kitaplarını okuyunca o zaten muhabbet e, hasıl olunca otomatik olarak zincirleme Peygamber Efendimiz'e muhabbet hasıl olur. Daha sonra araştırır. Ha der, Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam hafife almak ve onun varislerini affalmak onlara dil uzatmak imanı bile tehlikeye sokar. Yani bile tehlikeli. Hani Muhammed bin Kudretin İznik Hazretleri Mızrak'ı idmalinde afat buyurmuş. İmam Bilgi ve Hazretleri de öyle buyuruyor. Ama Muhyiddin Arabi Hazretleri gibi zatlar kestirbatmış. Kafir olur diyor. Çünkü bu alim, bu evliya kimin varisi? E, Peygamber Efendimiz'in. Sen onun varisini beğenmezsen, muris yani asıl olan aleyhissalatü vesselam onu da beğenmiyorsun. Onu da tenkit ediyorsun demektir. Onu da tenkit ediyorsun. İtirazın kimi olur? E, oraya olur aynı şekilde. Oraya olur. Şeyde e, ee, ta seneler önce e, işte ilmihal okuyup kitap hizmetlerinde bulunuyor, bulunuyormuş gibi davranıyor. Sonra içindekini kusuyor birisi. Hüseyin Hilmi Efendi hayatta rahmetullahi aleyh. işte her şeyde böyle Enver abi tenkit ediyor. Enver abi yüzüne karşı böyle hakaretemiz ifadeler kullanıyor falan. E, bir gün e, hani mübareğin böyle canı yanmış e, aynı evde oturdukları için Hüseyin Hilmi Efendi'ye arz etmiş. Efendim ben bu arkadaşa ne yaptım lan, bana düşmanlık ediyor böyle. Hüseyin Hilmi Efendi buyurmuş ki, karşımışlar esas düşmanlık sana değil bana. Sana değil bana. Fakat Enver abi çok merhametli olduğu için o arkadaş da vefat etti, o arkadaş anlattıydı bunu. Bir arkadaşı göndermiş ona. Ondan sonra adam anlatmış, anlatmış falan işte Enver, abi Enver abiye dil üzeri anlatmış, anlatmış. Ya demiş esas kabahat demiş yani demiş. Onlar o zaman hocamız diyorlardı. Hocamız da yani Hüseyin Hilmi Efendi. Ona, ağzındaki baklayı çıkarmış yani adam. Yani e, kabahati neymiş? Onu e, vekil tayin etti. Tabii tabi. Şimdi mesela, şimdi mesela e, biz burada e, tam hemen saadeti ebedideki bilgileri aktarıyoruz. Adam Osman Ünlü'ye böyle dil uzatıyor. Tamam mı? Osman niye dil uzatıyor. Bizdeki şeyler de, abi işte falanlar diyorlar ki ya Osman Ünlü işte hakaret edeyim Ya ben hakaret ettim yok. Kaza konusu böyle. Ondan sana sakal konusu böyle. Tam halde bildiriliyor. Ondan sonra gusül abdesti ve diş dolgusu, diş dolgusu meselesi saat de böyle. İşte Osman Ünlü böyle dedi. Osman demedi. Osman Ünlü nakil yapıyor. Yani bu adamların esas şeyi, yani tam ilmihal düşmanlığıdır. Tamam mı? Yani sende haktan görünüyor falan. Haktan görünüyor. Münafık yani. Münafık. oraya evet, dolayısıyla oraya itiraz ediyorsa... ...oraya itiraz ediyor. Direkt itiraz edemeyecek oraya. E, olursa bunu kim naklediyorsa ona düşmanlık ediyor falan. Ona düşmanlık ediyor. Allah Teala hep bizim anlayışını artırsın. Ee, sonumuzda hayır eylesin inşallah. Teala. Ha. Dolayısıyla efendim e, bu kimseleri hani görüşebilir nasıl görüşebilir? Ee, nasıl görüşebilir? Yani belli bir mesafede aynı şekilde, belli mesafeli bir şekilde bunlarla gör, e, görüşebilir. Ama kendisi devreye girmesin. Mesela buna mektubat versin, İslam ahlak kitabı versin, kıyamet ahiret kitabı versin. Efendim okur mu okumaz mı? Okursa eğer insaf sahibi ise okur. E, ve Cenab-ı Hak'ta nasip ettiyse doğruyu anlar. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.